Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunuşu gerçekleştirildi. Üçüncü maddemiz Kongre Başkanlık Divanı'nın seçimiydi. Bunu da gerçekleştirdik. Önümüzde 8 maddelik bir gündem var. Konuşmalara geçmeden önce aday olacak arkadaşlarımızın listelerini dördüncü
Merkez Disiplin Kurulu Sekreteri Sayın Nurdan Bilgin. Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Halil Büyükışıklar. Sayın İl Başkanımız Hüseyin Cahit Akıncı. Kadın Kolları Başkanımız Arzu Vur. Kongreye katılım sağladıklarından dolayı hepsine teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum. Parti meclis üyemiz Sayın Ahmet Olcay Akıncı. Anons ettiğimi biliyorum ama bir daha alkışlayalım. Şimdi sizlere Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, devrim şehitlerimiz, Kurumsal Genel Başkanımız Bülent Ecevit, Genel Başkan Yardımcımız
İlçe başkanlarım, ilçe yönetim kurulu üyelerim, siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, İl örgütüm adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yıl 1973. Türkiye genel seçimlere gidiyor. Televizyonun her eve girmediği dönemdeyiz. Parti liderlerinin konuşmalarını izliyor. Radyodan bir ses, bir şeyler olacak yarın. Duruşundan belli. Kırdaki atların, bulutların koşuşundan belli. Kazışından belli köstebeklerin topları. Karıncaların telaşından belli.
Bir şeyler olacak yarın. Belki bir tomurcuk, belki bir ağacın düşen yaprağı, belki de bir çocuk. Pek o kadar göremesek de uzağı, kuşların uçuşundan belli. Bir şeyler olacak yarın. Öbür günden önemsiz, yarından önemli. Bir şeyler olacak yarın. Evet sevgili dostlar, bir şeyler oldu yarın. Emperyalist güçlerin topraklarımızda ne ekip ne biçeceğimize karıştığı günler, Kıbrıs'ta bir oldu bitti yapmaya çalıştılar. Ama bir şeyi unutmuşlardı. Kurumsal Genel Başkanım Sayın Bülent Ecevit. Biz milliyetçiliği sokak duvarlarına değil, Kıbrıs'ın topraklarına, Ege'nin deniz yataklarına yazmış.
Biz konuşalım. Biliyorsunuz ülkemiz son derece sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Mutlaka değişecektir. Bu düzeni de değiştirebilecek olan, icazetini yalnız ve yalnız Yüce Türk milletinden alan Demokratik Sol Parti arkadaşlar. İktidarı biz teslim ettik ve biz alacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Siz bakmayın oralarda buralarda çıkan anketler. İyidir. Yani Osman Gazi'li olmaktan, sizlerle de beraber olmaktan gurur duyuyorum. Tüm demokratik solcular, başta Genel Başkanımız Sayın Önder Aksakal olmak üzere, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda, Mustafa Bülent Ecevit'in ışığında sonsuza kadar ülkemize hizmet etmeye, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Hepiniz sağ olun, var olun değerli arkadaşlar. Evet, kongremize devam edelim. Bu kadar herhalde konuşma yeter. Daha sonra basın mensubu arkadaşlarla bir değerlendirme yaparız. Bu arada aramızda misafir olarak bulunan arkadaşlarımızı sizlere takdim etmek isteriz.
Burhan Burkan. Sosyal Yardımlaşma Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Şaban Ulus. Gelecek Partisi İl Yönetim Kurulu Üyesi Yavuz Güneş. Hepiniz hoş geldiniz. Tülay Arman aramızda.
Eğer oradan yeni bir arkadaşımız olursa bize iletirseniz hemen kendisini anons ederiz. Ya ben müsaade ederseniz bu husus konuşmak istiyorum. Yani. Sesim daha net geliyordu değil mi arkadaşlar? Bu şey geliyor çünkü daha. Evet, dördüncü maddeye geçelim. Dördüncü madde çalışma raporu ve hesap raporlarının sunulması. Çalışma raporunu sunacak olan arkadaşımız, ilçe başkanımız Sayın Mehmet Seskır. Buyurun Sayın Başkanım.
Her gittiğimiz yere basın açıklamalarımızla beraber, basınla beraber olduk. Önce Osman Gazi, basından sonra muhtarlara gittik. Muhtarlara 136 tane muhtarımıza ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Her gittiğimiz yerde de güzel bir karşılamayla bizi karşıladılar. Mahalle temsilcilerine gittik. Çalışmalarımızı Osman Gazi'ye yaydık. Dağ köylerini Osman Gazi'yi 3 bölgeye ayırdık. Dağ köyleri, ova köyleri, ova mahalleleri 3 bölgeye ayırdık. Bunları çalışmalarımızın sonuçlarında her bölgenin ayrı ayrı sorunları vardı. Bu sorunların başından gelen sulama işiyle, tarım sulama işiyle kooperatifin zor durumda olduğunu basına açıkladık. Gene çiftçi arkadaşlarımızın gerçekten çok zor durumda olduğunu fark ettik. İncir kooperatiflerle ilgili, incirlerle ilgili, siyah incirle bir açıklama yaptık. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey sesimizi duyup alımlara başladı. Biliyorsunuz Büyükşehir 2 yıl oldu tarım kooperatifi açmıştı. Bununla ilgili seslerimizi duyup bu şekilde çalışmalarımızı devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da eğer ilçe başkanlığı kongrede seçimi kazanırsam Osman Gazi'ye verdiğim vaatlerin hepsini yerine getireceğime ve size layık olmanıza layık olmaya çalışacağım. Bu sıcakta buraya geldiğiniz için ben hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Saygılar.
İlçe başkanımıza çok teşekkür ederim. Şimdi de hesap raporunun üzerinde görüş belirtecek arkadaşımız yine siz misiniz? Buyurun başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, bizim bir gelir gider tablomuz. Bağışlar 2250 lira, aidat 10.070 lira, 1070 lira pardon, düzelteyim. 3320 lira toplama gelirimiz var. Gider tablomuzda basın 2500 lira, kırtasiye 820 lira, toplamda 3320 lira tamamen birbirini karşılamıştır. Geri kalanı ben kendimden karşılıyorum biliyorsunuz. Saygılarımı sunuyorum.
Başkan teşekkür ederiz. Sonuna gelmek üzereyiz. İbralara geçmeden önce aday olacak başkanın kendi listesini divan başkanlığına sunmasını bekliyoruz. Nerede listeniz?
Yani tabii ki ya başka bir liste daha varsa niye öyle düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar. Ulusal sol, ulusal birlik, inançlara saygılı laiklik ve tam demokrasi. Ülkemizin ihtiyacı olan dört saç ayağı. Demokratik Sol Parti kurulduğu günden beri kurucumuz, Kuramsal Genel Başkanımız Bülent Ecevit ve Rahşan Ecevit'in önderliğinde o günden bugüne kazanılmış hak ve özgürlüklerin mücadelesini toplumun tüm kesimlerinin insanca ve hakça yaşamasının mücadelesini sürdürmektedir. Biz demokratik solcular oldukça emperyal güçlerin ve emperyal güçlerin işbirlikçilerinin asla amaçları Türkiye üzerinde gerçekleşmeyecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın değerli arkadaşlarım. Teşekkür ederiz. Evet, Vanlılar Dernek Başkanı İbrahim Zorlu arkadaşımız da ve Yılmaz Durucu arkadaşımız da hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Divan Başkanlığı'na şu an ulaşan o listeyi alabilir miyiz? Evet.
Aday. Bir örneği yok mu?
Oldukça sivil toplum örgütü temsilcisi var galiba salonda. Çalışma raporunu delege arkadaşlarımızın oylarına sunuyoruz. Sadece delege arkadaşlarımız el kaldırırsa, kabul eden arkadaşlarımız lütfen el kaldırsın. Kabul etmeyen arkadaşlar, çalışma raporu oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Kabul etmeyen arkadaşlar, hesap raporumuzda oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi sanıyorum oylamada bu salonda değil, yan salonda olacak. Burada mı yapacaksınız? Tamam, tamam o zaman. Tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bize ulaşan listeyi size ifade edelim. İlçe Başkan Adayı Mehmet Seskır. Asil liste Emrah Rahat, Ümit Aydemir, Ferdi Sarıkaya, Adnan Kahraman, Mehmet Evren, Olcay Aydın, Hasan Dursun, Bülent Yeniçer, Oğuzhan Abanoz, Cemil Türkoğlu, Arda Dudaksız, Vahit Ay, Ali Bahar, Nurettin Cihan, Mahmut Öner. Yedek liste Emrah Sevim, Muhammed Yıldırım, Ömer Özcan, Sait Yaşar, Ahmet Aslan, Emine Acar, Osman Önder, Sibel Acar.
İl delegeleri soyadına göre yazılmış arkadaşlar. Acar Sibel, Acar Emine, Abnaz Oğuzhan, Akburut Enver, Arnavutoğlu Tahsin, Arslan Tarık, Avcı Mustafa, Avşar Salih, Aydemir Ümit, Aydemir Veysel Karani, Aydın Olcay, Ay Vahit, Babat Hakan, Bahar Ali, Bakaş Dila, Banuşoğlu Kemal, Cihan Nurettin, Demir Adem, Demir Öbüle, Demiray Salih, Dönmez Muhammed, Dursun Hasan, Ercan Erdem, Evren Mehmet, Evren Kadir, Evren Hasan, Güner Nedim, Keskin Şahan, Kulaksız Arda, Kurt Yasin, Köse Saadettin, Fuat Ozan, Önder Mahmut, Önder Osman, Özbilge Elvan, Özbilge Ahmet Murat, Özcan Ömer, Özcan Cihan, Poyraz Hüseyin, Rahat Emrah, Rahat Eren, Sarıkaya Ferdi, Seskır Mehmet, Seskır Mustafa, Seskır İbrahim, <clears throat> Seskır Cengiz, Seskır Yahya, Seskır Zekeriya, Sevim Emrah, Şenol Saadettin, Şentürk Yakup, Tospatlı Yusuf, Türkoğlu Cemil, Usanmaz Muhsin, Uslu Feray, Uğur Arzu, Yaşar Sait, Yeniçer Bülent, Yetkin Gökhan, Yıldırım Muhammed, Küçük Hilmi. Evet arkadaşlar, başka da liste sanıyorum yok. Bu saatten sonra da zaten kabul edilme imkanı yok. Dolayısıyla <clears throat> kongremize biz burada seçim kuruluna devretmek istiyoruz. Şimdi birazdan ilçe başkanı yönetimi ve ilçe yönetim kuruluna beraber il delege seçimi yapılacak. Tekrar hayırlı olsun. Seçim kurulundaki arkadaşlar. Saygılar bizlere efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Divan Başkanlığı'na vermiş olduğunuz destek için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Kongremizin ilçemize, Bursa'mıza, partimize ve ülkemize hayırlara vesile olsun. Evet, dijital çağdayız.